Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. Hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde boşluğa kelime getirme soruları çalışacağız ve her sınavda banko sorunun gelmiş olduğu bir soru stili. TYT ve KPSS'de birer soru geliyor. DGS ve ALES'te ise en az ikişer tane sorunun geldiğini görüyoruz ve hocam bu soruların taktiği var mı canım demeyin, olmaz olur mu? Bakın şimdi nelerden bahsedeceğim size. Arkadaşlar taktik 1, cümleyi bir tur oku ve iyice anla. Dikkat ediyoruz. İyice anlamamız lazım. Bir tur okuyun arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde, seri, ani ve hayvani bir şekilde bir tur hemen okuyoruz arkadaşlar. Çok iyi anlamamız lazım ki o boşluklara gelmesi gereken kelimeleri seçeneklerden daha iyi bir şekilde yakalayabilelim. Tamam mı arkadaşlar? Taktik 2. İlk boşluğa gelebilecek kelimeleri seçeneklerde tara ama karar verme. Şimdi dikkat. Neden? Şimdi üçüncü taktikle beraber anlatacağım. İkinci boşluğa gelecek kelimeleri de taramadan asla karar verme. İşte arkadaşlar aslında üçüncü taktik ikinci taktiğin açıklaması, o neden sorusunun cevabı. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Cümlemizde ya da parçamızda iki tane boşluk olsun. Bu boşluklara biz kelimeler getireceğiz ya. Birinci kelimeyi, birinci boşluğa getirmemiz gereken kelimeleri seçeneklerde taradığımızı varsayalım. Ve bize göre 4 tanesinin elendiğini, bir tanesinin evet budur diyebileceğimiz nitelikte bir seçenek olduğunu düşünelim. Sakın ola işaretleyip geçmeyin arkadaşlar. Muhakkak parçanın geri kalan kısmını okuyup o düşünmüş olduğumuz seçeneğin ikinci kelimesinin de ikinci boşluğa gelip gelemeyeceğini muhakkak karar vermemiz lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü bazen şunu yapıyor ÖSYM bu soru tarzlarında. Birinci boşluğa gelecek olan kelime nefis bir kelime oluyor ama ikinci boşluğa, aynı seçeneğin ikinci boşluğa getirilmesi gereken kelimesi ise son derece uyumsuz bir kelime olabiliyor. İşte bu hataya düşmemek adına mutlaka ama mutlaka ikinci boşluğa gelecek olan kelimeyi seçeneklerden de taramadan karar vermiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Süpersiniz. Az sonra uyguladığımızda da zaten göreceksiniz. Şimdi bizim burada bir baba taktiğimiz var. Dikkat. İlk boşluk sonrası varsa eğer kullanılan bağlaçlara dikkat et. Arkadaşlar bu sorularda birinci boşluktan sonra nadiren ÖSYM bir bağlaç kullanabiliyor. Bu bağlaç zıtlık bağlacı da olabiliyor ama fakat lakin yalnız ancak oysa oysaki halbuki ne var ki gibi kelimelerden oluşabiliyor. Hocam ne diyorsun? <laughs> Zıtlık bağlaçlarını saydım bir kısmını. Ya da arkadaşlar açıklama bağlaçlarından biriyle de başlayabiliyor işte. Çünkü yani zira bu nedenle ve benzeri kelimelerle başlayan ifadeler de olabiliyor. Eğer arkadaşlar o birinci boşluktan sonraki kısım bir zıtlık bağlacıyla başlıyorsa zıttı yönünde ilk kısmın tersi yönünde bir şey anlatması lazım ve ona göre kelime tercihi yapmamız lazım. Açıklama bağlacıyla başlarsa da birinci kısmın açıklaması niteliğinde olacağı için onu destekler nitelikte bir parça oluşturması lazım ve bizim de kelime seçimimizi buna göre yapmamız lazım. Tamam mı arkadaşlar? Süper. Gelelim kral taktiği. Bence en önemli unsurlardan bir tanesi bu. Arkadaşlar bir kere bu soru kalıbı ciddi anlamda kelime hazinesi gerektirir. Bunu unutmayın. Bu nedenle ben sürekli vurguluyorum. Okuyun, okuyun, okuyun arkadaşlar. Mutlaka kitap okuyun, makale okuyun, deneme okuyun, roman okuyun, ne okursanız okuyun mutlaka okuyun sevgili arkadaşlarım. Kelime hazineniz gelişsin, algılama yeteneğiniz artsın, okuma hızınız ilerlesin, artsın, tamam mı arkadaşlar? Şimdi geldim buraya. Kelime seçiminde anlatım bozukluğu olmamasına dikkat et. Şimdi dikkat. Bakın, İnanılmaz önemli bir şey bu. Burası var ya, yani süper önemli bir şey. Neden? Bu sorular aslında anlatım bozukluğuyla çok yakından ilişkili sorular olabiliyor. Tabii. Yani o seçeneklerde yer alan kelimeleri tercih ettiğiniz zaman hiçbir anlatım bozukluğunun oluşmamasına da dikkat etmeniz gerekiyor. Her ne kadar size sınavlarda son yıllarda, son 4-5 senedir diyebiliriz belki, anlatım bozukluğundan soru gelmiyor olsa bile aslında onunla uzaktan da olsa birazcık temas edecek şekilde bir soru geliyor arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Anlatım bozukluğu olmamasına dikkat etmemiz gerekecek. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi soru uygulamasına geçiyoruz. Taktiklerimizi öğrendik. Uygulamalarımıza geçiş yapalım. Arkadaşlar öncelikle siz hızlıca bir okuyun. Videoyu durdurun. Tamam mı arkadaşlar? Bir tur şu kısmı bir okuyun. Ben ondan sonra açıklamasını yapacağım ve açıklamalarıma başlıyorum. Yapılandırmacı yaklaşımla ele alınan edebiyat araştırmalarında tabiat, insanı merkeze alan anlayıştan bağımsız biçimde incelenirken, gayet güzel oldu. Bağımsız biçimde incelenmek olabilir. İnsanı merkeze alan anlayıştan eksik biçimde incelenirken, bu anlayıştan eksik biçimde incelenmesi sanki biraz böyle bazı şeyler havada kaldı, öyle değil mi arkadaşlar? Tatmin etmedi. Bu gitsin. A seçeneği daha güzel bir seçenek. Noksan demiş. Eksik, noksan eş anlamlı kelimeler zaten. O zaman Ceyhan da eğlensin. Bunu zaman zaman yapar ÖSYM, bilginiz olsun. Böyle seçeneklerde eş anlamlı kelimeler kullanabilmekte. Efendim insanı merkeze alan anlayıştan uzak biçimde incelenirken, uzak biçimde incelenmek. Dikkat edin arkadaşlar. Hani böyle Çok doğru bir tabir değil, fark ettiniz mi? Uzak biçimde incelenmek. Olmaz öyle şey. Hani aykırı biçimde olabilir, farklı olabilir, öyle değil mi? Ya da bağımsız olabilir gibi. Ama uzak biçimde çok tatmin edici bir seçenek olmadı. Bu yüzden elensin. İnsanı merkeze alan anlayıştan ileri biçimde incelenirken, ileri biçimde incelenmek, bakıyorum şimdi şöyle, yine çok mutlu edici bir şey olmadı galiba, değil mi? Ama bağımsız biçimde incelenmek çok daha güzel oldu. O zaman bu da bir elensin. Ama ben tak diye A seçeneğini işaretlemiyorum. Ne dedik? Burayı da kontrol edeceğiz arkadaşlar. Efendim, insanı merkeze alan anlayıştan bağımsız biçimde incelenirken, tabiat tasvirlerinin insana has özelliklerle yapılmasına karşı çıkmıştır. İnsana has, özgü özelliklerle yapılması. Ha, diyor ki tabiat tasvirlerini insana has özelliklerle yapmayacaksın demiş bu arkadaş bize. O zaman burası da çok güzel oturduğuna göre burası benim sorumun doğru cevabı olur mu? Olur. Çok güzel. Bunu cebe attık bile. Hadi devam edelim arkadaşlar. Vücudumuzun herhangi bir yerinde meydana gelen sivilcelerin olabilir. Herhangi bir yerinde çıkan sivilcelerin olabilir. Herhangi bir yerinde oluşan sivilcelerin olabilir. Herhangi bir yerinde baş gösteren sivilcelerin olabilir. Herhangi bir yerinde gözüken sivilcelerin, bu da olabilir ama sanki ilk 4 seçenek daha güzel, öyle değil mi? O zaman arkadaşlar hani E seçeneği biraz bir soru işareti uyandırdı benim kafamda açıkçası. Olabilir hocam demiş olabilirsiniz. Bu nedenle bekleteyim sizler için. İyileşme nesinde önce pembeye sonra da siyahımsı renge dönüştüğü görülür demiş. Bakalım. İyileşme tedavisinde. İyi de tedavi zaten iyileşme demek değil midir? İyileşme tedavisi diye bir şey olur mu? Olmaz. Al sana anlatım bozukluğu işte. O zaman A seçeneği elenir. İyileşme sürecinde. Bu güzel. Süreç nedir? Bir şeyin başlangıcının ve bitişinin olduğu bir zaman dilimidir, öyle değil mi? Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Sizler sınav hazırlığı yapmaya başladınız, öyle düşünün. Sınav hazırlamaya başladığınız andan sınav tarihine kadar geçen zaman dilimi sizin sınav hazırlık sürecinizdir arkadaşlar. O zaman iyileşme sürecinde olabilir. Bu beklesin. Süresinde demiş Ceyhan seçeneği. Şimdi dikkat. İyileşme süresinde önce pembeye. Şimdi dikkat edelim. Süreç mi? Süre mi? Süre zaman demek arkadaşlar, öyle değil mi? Akar gider. O zaman iyileşme süresinde olur mu? Olmaz. Eğer bu gelirse işte bir anlatım bozukluğu daha oluşur arkadaşlar. Dikkat ediyorum. O zaman bu da elendi. İyileşme içinde önce pembeye dönüşmesi. İyileşme içinde ne demek? Sanki tatmin etmedi bizi. O zaman gitsin. Şu arada kaldığımız E seçeneğine de bakalım. İyileşme yaklaşımında önce pembeye sonra siyahımsı renge dönüştüğü görülür. Yaklaşım olmadı galiba, değil mi? O zaman benim sorumun doğru cevabı neymiş sevgili dostlarım? B seçeneğiymiş. İşaretledim ve olayı bitirdim. Hadi devam edelim diğer sorumuzla.
Amasya'daki tarihi yerleri görünce onun her yerinde bir hikayenin, yaşanmışlığın izi olduğunu olabilir. Durgunluğun izi olduğunu, şimdi tarihi yerler var, neden durgunluğun izi olsun? Öyle değil mi? Hani bana orada daha böyle çarpıcı bir şey söylemesi lazım ki yaşanmışlığın tarihi yerlerse bir yaşanmışlık söz konusu olabilir, öyle değil mi? O zaman A seçeneği olabilir ama durgunluk sanıyorum ki olmadı, öyle değil mi arkadaşlar? Peki hayalperestliğin izi olduğu tarihi yerler var. Bir gerçek söz konusu orada. Neden hayalperestlik olsun arkadaşlar? Gitsin. Gözlenenlerin izi olduğunu, gözlenenler zaten yaşanmış gerçekler bunlar. Gözlenenlerin izi olduğu. Hadi bir beklensin hocam, geçmişte yaşananlar belki gözlenmiştir. Yani bu bile aslına bakarsanız uzak bir tabir, öyle değil mi? Bence buradan da elenir. Durmasına da gerek yok. Elenmesi gerekir. Gözlenenlerin izi olduğu, izi olan şey zaten gözlenmesine gerek yoktur ki, o vardır zaten, öyle değil mi? Bakıyorum özellerin izi olduğunu derken özeller ne alaka? Çok alakasız bir ifade oldu. O zaman hemen ne yaptım? Eledim gitti. A seçeneğinin olabileceğini düşünüyorum ama belki hani D'de olabilir diye düşünmüştük ya. Bakalım. Mutlaka gezilmesi gereken şehirlerden biri olarak nitelendirilmesi gerektiğine inandım. Harika bir seçenek zaten, öyle değil mi? Amasya'daki tarihi yerleri görünce onun her yerinde bir hikayenin, yaşanmışlığın izi olduğunu, mutlaka gezilmesi gereken şehirlerden biri olarak nitelendirilmesi gerektiğine inandım. Enfes bir cümle oldu. Şu D seçeneğine de bir bakalım. Efendim, önemsenmesi gerektiğine inandım. Amasya, önemsenmesi gerektiğine inandım. Tarihi yerleri görünce. Baktığım zaman hani daha uzak kalan bir ifade. Orada bir mutlaka gezilmesi gereken şehirlerden biri olması galiba o şehre kazandırılmış olan bir özellik. Yani bir nitelik, öyle değil mi arkadaşlar? O halde önemsenmesi mi yoksa nitelendirilmesi mi? Kesinlikle A seçeneği bizi daha mutlu eden bir seçenek oldu. Kafamıza daha net oturan bir seçenek oldu, öyle değil mi? İşte arkadaşlar dediğim gibi bu noktada kelime hazinesi çok önemli bir yere sahip. Hani orada anlatılan ifadeyi net bir şekilde yakalayabilmek adına böyle bir hamle yapabilmeniz için işte o kelimelere ihtiyacımız var sevgili dostlar. Ve hemen geldim A seçeneğimi işaretledim ve olayı bitirdim. Değerli arkadaşlarım, şimdi sizlerden yapmanızı istediğim şey şu. Değerli meslektaşlarımın yazmış olduğu soru bankalarından, Bu soru kalıplarıyla alakalı bol bol soru çözmeniz, aynı zamanda da ÖSYM'nin çıkmış sınav sorularını değerlendirmenizdir değerli dostlarım. İşinize çok yarayacak, sizi çok geliştirecek. Ben olayın mantığını anladığınızı düşünüyorum. Bu nedenle her zaman olduğu gibi uzatmıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar ve mutlaka bildirimlerinizi açın ki bir sonraki derste yine birlikte olabilelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.